Bu yıl 2023 sıralamasında Ankara Üniversitesi 9. sıraya yükseldi. Geçtiğimiz yıl 13. sıradaydı. Geçtiğimiz yıl 48 puanı vardı Ankara Üniversitesi'nin ve bu yıl tam 57 puana çıktı. Hakikaten fevkalade bir başarıya birlikte imza attık. Bu başarıda şüphesiz araştırma yapan hocalarımızın, ona destek veren idari çalışanlarımızın ve bizleri sürekli teşvik eden değerli, başarılı, güzide öğrencilerimizin çok büyük katkısı var. Ve bu başarı aslında hepimizin ortak başarısı. Ankara Üniversitesi'nin değerli ailesinin her bir mensubunun başarısı. Başladığınız günden bitirdiğiniz güne kadar olan dönemi bir fırsat olarak görün. Ne fırsatı? Öğrenme fırsatı. Hayatta en değerli şey bilgidir ve öğrenmektir. Eğitim hocanın odasında, koridorda, dersten sonra veyahut da teneffüste, arada hocayı gördüğünüz zaman sorduğunuz, öğrendiğiniz, onun sadece bilgisinden değil, aynı zamanda deneyiminden de istifade ettiğiniz şeylerden oluşuyor. Dolayısıyla bu 4 yıllık dönemin her bir anını bugünden başlayarak bir fırsat olarak görün ve bilginizi, becerinizi mutlaka artırın. Siz tercih yaptığınız zaman Türkiye'de 23 araştırma üniversitesi arasında Ankara Üniversitesi 13. sıradaydı. 48 puanla. Ama bugün okula başladığınız gün Ankara Üniversitesi Türkiye'de 9. sırada ve 57 puana çıktı. Yarın bitirdiğiniz zaman inşallah Ankara Üniversitesi çok daha iyi noktaya gelecek. Çok önemli bir okula başlıyorsunuz değerli genç kardeşlerim. Türkiye'de bir kısmı siyasal ismini de kullanan çok sayıda benzer fakülte var. İsmi benzer ama. Ama bir tane Mektebi Mülkiye var. O da Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi. Niye Mektebi Mülkiye? 1859 yılı Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi aslında kuruluş yılı. Bu yönüyle Ankara Üniversitesi ecdat yadigarı. Artık sadece diplomanın yetmediği, onun yanında bilgi, beceri ile donatılmış bireyler olarak mezun olmanın gerektiği çok açık. Onun için bu uyum programında biz hem Ankara Üniversitesi'nin değişik imkanlarını tanıtıyoruz, hem de çözemediğiniz bir problem olduğu zaman ulaşabileceğiniz mercilerin olduğunu bir kez daha hatırlatmak adına da bunu yapıyoruz.
Şirketi Hayriye vapurlarıyla 10-12 saatlik yolculukla İstanbul'a naklediliyor. Nakledilirken onların eline bir kağıta hastalığın durumu,
Müdahale esnasında ne tip bir müdahale yapılmıştır? Hangi ilaçlar verilmiştir?
şu anda modern tıpta epikrizise benzer bir evrakla onu gönderiyorlar ki gittiği yerde onu kabul eden sağlıkçılar bir daha acaba buna ne olmuş diye bilgi alma durumunda olmasın. Şu andaki gibi teknoloji, telefon yok. Kısa zamanda haberleşme yok. Bir de çok fazla vakit de yok. Yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Salonda bulunan bütün hocalarımızı, bütün idari çalışanlarımızı, görevlilerimizi ve sevgili öğrencilerimizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Nice güzel başarılara imza atmanız temennisiyle hepinizi yeniden eğitim öğretim döneminde başarılarla dolu bir dönem geçirmesi temenni ederek saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.